Değerli yatırımcı arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugünkü videomuzda fon sepeti fonlarını incelemeye çalışacağız. Fon karşılaştırma sayfasına geldik Tefas'ın. Burada fon sepeti fonlarını işaretleyip çağırdığımızda birinci sırada bir aylık en çok kazandıran QNB Finans Portföy Temiz Enerji ve Su Fon Sepeti Fonu geliyor. İkinci sırada TEB Portföy Amerika Teknoloji Yabancı Fon Sepeti Fonu %7.37. Yapı Kredi Portföy 4. Fon Sepeti Fonu %6.89. Yine Yapı Kredi Portföy Yabancı Fon Sepeti Fonu 6.60 getiri sağlamış bir ayda. Aşağı doğru devam ettiğimizde Inveo Portföy Dönüştürücü Teknolojiler Fon Sepeti Fonu 6,32 getirmiş bir aylık. Garanti Portföy Yabancı Teknoloji Fon Sepeti Fonu %6.03 getirmiş aylık. Rota Portföy Pil Teknolojileri ve Enerji Fon Sepeti Fonu %6.02 getirmiş. Foneria Portföy 4. Fon Sepeti Fonu %5.82. ICBC Türkiye Portföy 1. Fon Sepeti Fonu %5.64. TEB Portföy Sürdürülebilirlik Fon Sepeti Fonu %5.58. HSBC Portföy Yabancı Fon Sepeti Fonu %5.18. Garanti 1. Fon Sepeti Fonu %5.04. Oyak Portföy Kıymetli Madenler Fon Sepeti Fonu %5.03. Aktif Portföy 1. Fon Sepeti Fonu %5.02. Foneria Portföy 1. Fon Sepeti Fonu 5.01 getirmiş. İlk 15 sıradaki fon sepeti fonları bunlar arkadaşlar. Şimdi burada yabancı kaynaklı fonların olduğu gözüküyor. Doların artması ve dış borsalardaki artışlar bu fonları öne çıkarttı.
Şimdi birinciden itibaren ilk 5 fonumuza bir bakalım. QNB Portföy Temiz Enerji ve Su Fon Sepeti Fonu son fiyatı 1 lira 89 kuruş. Günlük getirisi eksi 0.60. Fon toplam değeri 136 milyon 59 bin 291 TL. Yatırımcı sayısı 2907 kişi yatırım yapmış fona. Son bir aylık getirisi %7.48. 3 aylık %5.18. Son 6 aylık %20.50. Son bir yıllık %43.32 getiri sağlamış. Bir yıllık grafiğinde geçen sene 1 lira 25 kuruş yıl başında. Şimdi 1 lira 89 kuruş. Fon varlık dağılımına baktığımızda yabancı borsa yatırım fonları %74.7, hisse senetleri %11.81, yatırım fonları katılma payları %5, yabancı hisse senetleri varmış %6.28. Şimdi arkadaşlar burada son bir yıldan getiri karşılaştırması yapıyor. Altın %79'la birinci çıkıyor. TÜFE %61.98, Euro %60.91, fon sepeti şemsiye fonları %59.79, dolar %56 getirmiş. BIST 30 %43, QNB Finans'ın temiz enerji fonu %43.33, dolarla kafa kafaya getirmiş. BIST 100 %42.5, mevduat faizi %27 ortalama getiri sağlamış. Şimdi OLD kodlu temiz enerji fonunun Kasım ayı portföy dağılım raporuna bakalım. Neler varmış içinde? Hangi hisseler ve fonlar? Bunları bir inceleyelim. Kasım ayı itibariyle ay sonu fiyatı 1 lira 77 kuruş. Bir önceki ay fiyatı 1 lira 61 kuruş. Yıllık %28.74 getirmiş. Hisse senetleri varmış %18.90.
Borsa yatırım fonları %73.92 oranında borsa yatırım fonları var. Nakit girişleri 6 milyon 775 bin 790 TL nakit girişi olurken 6 milyon 615 bin 113 TL nakit çıkışı olmuş. Şimdi hisse senetleri var. Temiz enerji ile alakalı Türk hisse senetleri Akfen Yenilenebilir Enerji, Aksu Enerji, Alfa Solar Enerji, Aydem Enerji, Ayen Enerji, Jonsus Enerji İşletmeciliği, CV Enerji, Esenboğa Enerji, Galata Wind Enerji, Hüner Enerji, Kartal Enerji, Marvin Enerji, Natural Enerji, Pamel Enerji, Sayaş Enerji ve Smart Güneş Enerji Sistemleri gibi Türk hisse senetleri bulunuyor. Hisse yabancı olarak Invesco Wiser Hill Clean Energy, Temiz Enerji ETF'i bulunuyor. Şimdi burada borsa yabancı fonları, yabancı ETF'ler var arkadaşlar. ALPS Clean Energy, Temiz Enerji ETF'i, First Trust Water Index, Su İndeksi ETF'i, Invesco Water ETF'i, Invesco Global Water ETF'i, First Trust Nasdaq Green Energy, Yeşil Enerji İndeks fonu gibi yabancı fonlar bulunuyor. İş portföy yenilenebilir enerji karma fonunun fonuna yatırım yapılmış. Burada arkadaşlar fon toplam değeri 139 milyon 577 bin 325 TL olarak gözüküyor. Şimdi ikinci fonumuza geçelim. TEP Portföy Amerika Teknoloji Yabancı Fon Sepeti Fonu. Son fiyatı 15 lira 96 kuruş. Günlük getirisi eksi 0.41. Fon toplam değeri 471 milyon 613 bin 247 TL. Yatırımcı sayısı 10.848 kişi yatırım yapmış fona. Son bir aylık getirisi %7.37.
3 aylık %22, son 6 aylık %38, son 1 yıllık %118 getiri sağlamış. Aşağı doğru indiğimizde 1 yıllık grafiği görünüyor. Geçen sene bu zamanlar 6 lira 96 kuruşmuş. Aşağı doğru devam edelim. %95'i yabancı borsa yatırım fonlarına aitmiş varlık dağılımı. Burada karşılaştırma olarak %118 getiri ile TEB Portföy Amerika Teknoloji Yabancı Fon Sepeti Fonu birinci geliyor. İkinci altın %79, TÜFE %61, Euro %60.91, fon sepeti şemsiye fonları %59, dolar %56, BIST 30 %43, BIST 100 %42 gibi karşılaştırma yapılmış. Şimdi burada Kasım ayı itibariyle portföy dağılım raporuna bakalım. TEB Portföy Amerikan Teknoloji Yabancı Fon Sepeti Fonu ay sonu itibariyle 15 lira 15 liraymış. Geçen ay, bir önceki ay 13 liraymış. Yıllık pay artışı %102 gözüküyor burada. Şimdi <coughs> yabancı fonlar var. %95'i yabancı fonlar. Bunlar arkadaşlar yabancı Amerikan borsalarında işlem gören ETF'ler. Nasdaq'ta ve S&P 500'de ETF olarak yatırımlar yapılmış. Burada fon toplam değeri 403 milyon 469 bin 724 TL olarak gözüküyor. Üçüncü fonumuza bakalım. Yapı Kredi Portföy 4. fon sepeti fonu.
Son fiyatı 1 lira 98 kuruş. Fon toplam değeri 132 milyon 127 bin 108 TL. 1761 kişi yatırım yapmış fona. Son bir aylık %6.89. Son 3 aylık %17.13. Son 6 aylık %28. Son 1 yıllık %56 getiri sağlamış. %67'si yabancı borsa yatırım fonları. Fonları katılma payları var. Ve döviz mevduatı bulunuyor. Ve nakit teminatları olarak gözüküyor. Burada fonumuz 5. sırayı alıyor. %56.61 ile doların önünde seyrediyor. Şimdi hemen kısaca Kasım ayı portföy dağılım raporuna bakalım. Kasım ayı portföy dağılım raporunda ay sonu katılma payı Kasım ayı itibariyle 1 lira 86 kuruş. Bir önceki ay 1 lira 66 kuruş. Yıllık %40.74 gözüküyor burada. Hemen hisselerine bakalım. Burada arkadaşlar yabancı ETF'ler var. Bu ETF'ler S&P 500 ve Nasdaq'ta işlem gören borsa yatırım fonları, yabancı hisseler bunlar. BlackRock'un işte Direxion Daily 20, işte ProShares Ultra Pro gibi ETF'lere yatırım yapmış fon. Aynı zamanda Türk fonlarına da yatırım yapıyor. Yapı Kredi Portföy'ün 130 hisse senedi fonu, Birinci girişim sermayesi fonu, birinci hisse senedi fonu, para piyasası fonu, elektrikli araçlar değişken fonu, iklim değişiklikleri çözümleri değişken fonu, Galata Serbest Fon, Tarım Değişken Fon, Yapı Kredi Portföy ikinci para piyasası TL fonu. Funder One girişim sermayesi yatırım fonu. Girişim sermayesi yatırım fonları. Bunlar arkadaşlar, şu girişim sermayesi yatırım fonları nitelikli yatırımcıların alabileceği fonlar. Dolaylı olarak biz küçük yatırımcılar olarak da bunlara ortak olabiliyoruz. Bunları almamız için nitelikli yatırımcı olarak tanınmanız gerekiyor yatırım bankanızda ya da yatırım kuruluşunuzda. Arkadaşlar bugünkü videomuzda fon sepeti fonlarını incelemeye çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler.